Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pécs'e gidiyorum. <laughs> Bu arada buranın suyu çok kötü. Aşırı fresh, saçlarımı mahvetti. Rezil kepaze etti saçlarımı. Bugün sabah uyandığımda normalde sabah uyanmalı, hazırlanmalı bir vlog çekecektim. Ama o kadar zor yetiştim ki zaten buraya koşa koşa geldim. İnanılmaz geç kalmıştım. Zar zor yetiştim. O yüzden de öyle bir vlog çekemedim. Neyse, girişini böyle yapıyorum. Şu anda Pécs'e gidiyorum. Size biraz buradan bahsedeyim. Zamanında Ruslar buranın tren raylarını, yani buranın ulaşım sistemini bayağı güzel oturtmuşlar. O yüzden burada çeşit çeşit tren var, aktarmalı trenler var. Yani nereye gitsem aktarmalı. İniyorsunuz, başka bir trene biniyorsunuz, öyle gidiyorsunuz. Buranın biletleri bu şekilde. Burada girerken bilet kontrolü yapılmıyor. Siz burada otururken geliyorlar. Şuradaki QR kodu okutuyorlar bir tane şeyden. Ondan sonra öyle. Şöyle bir dakika. Şurada Kapoş var. To Pécs yazıyor. Altta da Dombóvári yazıyor. <laughs> Dombóvári'de aktarma yeri. Bu şekilde size Pécs'ten. Bu arada Pécs'e daha önce gittim bir kere ama hava o kadar kötüydü ki sadece bir tane video çektim. O da yani gerçekten hayattan nefret ediyorum videosu gibiydi. Aşırı kötü. Yani aşırı kötüydü oradaki deneyimim. Çünkü çok soğuktu, aşırı soğuktu. İndim zaten fırtına. Sonra bir de yağmura kalmıştım. O yüzden şimdi hava durumuna bakmayı öğrendim. <laughs> Hava durumuna bakmayı öğrendim arkadaşlar. Hava durumundan baktım. Hava güzel ve gidiyorum. İşte bu kadar. Bu arada burada trenlerde koltuk falan seçmiyorsunuz. Geliyorsunuz ve istediğiniz yere oturuyorsunuz. Ben 4 kişilik yerde tek başına oturmayı tercih ediyorum. Neyse, devam edeceğiz Pécs'te. Evet arkadaşlar, indim. Burası Pécs Alomaş mı? Alomaş ne demek bilmiyorum. <laughs> Emirhan belki onu da ekler, Alomaş. Çocuk nasıl yazıldığını nereden bilsin? İnşallah açık bir yer vardır. Burada yok dediler çünkü Christmas tatili. Lan adam bana bir şeyler diyor. Burada Türkçe. Pécs Alomaş. Abi duyuruları çok güzel. Burası Pécs Train Station arkadaşlar. Aa, burada piyano çalıyor bak. Açık bir yer var mıdır ki? Çok acıktım. Şurada bir dürümcü gibi bir yer var. Burada çok fazla Türk var ya. Ya nerede ne yenir işte anlamıyorum ki. Çok garip. Yani bizim orada Türkiye'de yani nerede ne yenir baktığın zaman anlıyorsun. Bu arada tren istasyonu çok tatlı görünüyor. Yani baktığın zaman anlıyorsun. Diyorsun ki tamam ya burada bu yenir ya falan diyorsun. Abi burada öyle bir şey yok. Bakıyorsun hepsi aynı. Hepsinin içi aynı görünüyor. Ne yiyeceksin kestiremiyorsun. Şahsen ben <laughs> anlamıyorum. Geçen gün buraya geldiğimde Türk restoranına girdim. Azer Bülbül çalıyor. Ya helal food gördüm girdim çünkü Çok acıkmıştım ve domuzdan başka bir şey yoktu. Domuz da yemek istemiyorum arkadaş. Allah Allah. <laughs> Türk müsünüz dedim. Direkt evet Türk'üz dedi. <laughs> Ya var ya, geldiğimden beri kendimi memleketimde hissediyorum ya. Hala gerçekten yurt dışına çıkmışım gibi hissetmiyorum. Tek şeyi yani yurt dışına çıkmışım gibi hissettiren şeyi ailem yok. Arkadaşlarım yok. Tek başımayım. Her şeyi tek başıma yapıyorum. Ve her istediğimi yapıyorum. İşte hot dog yemek istiyorum ama domuz yemek istemiyorum. Açlıktan öleyim mi kardeş burada? Cips mips yemek istemiyorum çünkü yemin ederim var ya midem leş oldu leş. Sürekli abur cubur yiyorum sıkıntıdan. Gittim sordum. Pork mu abicim dedim. O da evet dedi. Ya of, ben böyle yapınca onlar da bir bozuluyor. Yemek istemiyorum. O kadar basit. <laughs> Neyse şu anda yürüyorum. Buranın Kirali Utca diye bir sokağı var. Utca sokak demek. Yani Kirali sokağı. Oraya gideceğim. İşte orada böyle güzel yerler var. Şimdi oraya giderken de geçen sefer öğrendim. Neyse oraya giderken de bir AVM var. İnşallah o AVM açıksa orada McDonald's, Burger King falan yerim. Of, McDonald's'tan da nefret ediyorum ya. Hiç sevmiyorum. Neyse inşallah orada yiyecek bir şey bulurum. İnşallah orası açıktır. Ya şu ayıyla nasıl poz verebilirim acaba? Baksanıza her yer kapalı. Burası böyle bir yer. <laughs> Cip Bank <laughs> falan. Şu ayıyla nasıl poz verebilirim acaba? Abi yalnızlık çok zor ya. Arkadaşlar evet, tam tahmin ettiğim gibi gerçekten her yer kapalı. Ne yapacağım? Şurada bir AVM var. AVM'ye gidiyorum şu an. Abi ne olur açık olsun. İnşallah açıktır. Yoksa akşama kadar açlıktan ölecek miyim acaba? Neyse bir de Kirali Utca'ya bakarım. Kirali Utca şeydir bence. Açıktır bir yerler. Ya da Christmas pazarından bir şeyler yerim. Ne yapayım? Aha. Bir tane dönerci var açık. Orada döner yiyebilirim. <laughs> Ay burada da hep döner yedim ha. Bir gideyim dolanayım geleyim orada döner yiyeyim. Bakın. Pizza Hut'a geldim. Pizzalara bakalım. Small pizza 2495 forint. Medium 300, 3695. Large da 4795 forint. Dip and Crunch Cheesy Bits diye bir şey var. Pizza with cheese bits on the side, available your favorite flavors. Choose from medium to large. Medium ve large pizzada artı 1295 forinte şöyle getiriyorlar. Pizzanın kenarlarını kıvırıyorlar. İstediğiniz, sevdiğiniz bir sosu getiriyorlar. Bu arada 2000 forint yaklaşık 190, 180, ha 2000 forint 278 TL falan yapıyor. Fırında pizzalar var. Fırında pizza margarita 2295 forint. İşte Süper Supreme var.
Penne, Napoliten sos, beşamel sos, beef, sarımsaklı pepperoni galiba. Ham var. <laughs> Neyse burada çok şey geçmeyeyim. Siparişimi vereyim. O zaman yerken tekrar geleyim. Evet. İşte pizzam. Burada insanlar bu arada çok küçük. Yani bitirebilmek için, normal pizzayı asla bitiremediğim için, bitirebilmek için söyledim. Hayatımda ilk defa bu kadar ince bir pizza görüyorum. Ve çok güzel. Pizza Hut Türkiye'de. <laughs> Pizza Hut Türkiye'de de var zaten ama yaşadığım yerde olmadığı için hiç gitmemiştim ve çok beğendim. Şu an çıktım. Size toplamda ne kadar ödediğimi söyleyeceğim. Pizza 2495 forint. Patates almıştım 795 forint. Bir de orada <laughs> biri saçını düşürmüş. Yerde birinin <laughs> saçı var. <laughs> Neyse. 198 ve 199 forint'te 3 tane sos. Orada 2+1 sos paketi gibi bir şey vardı. Ondan aldım. Toplamda 3885 forint ödedim. Yani 370 TL falan yapıyor herhalde. Emin değilim. Şimdi biraz dolanayım. Açık bir yer bulursam tatlı ve kahve. Buraya geldiğimden beri kahve içemiyorum. Canım o kadar çok kahve içmek istiyor ki çıldırdım artık. Kafein aşeriyorum. Burası açık gibi görünüyor. Açıksa şurada bir kahve içeyim ya. Tabii ki de kapalı arkadaşlar. Bu arada Christmas pazarı da kapalı. Of neyse, buradaki binalar falan çok güzel. Binaları çekeyim. Binalar çok güzel görünüyor. Bu arada video çok sallanıyor olabilir çünkü yürüyorum aynı zamanda. Ya abi açılacak mı Christmas pazarı? Biri bir şey söyledi. <laughs> Ben buranın Christmas pazarı için geldim buraya. Şu karşınızda gördüğünüz kilise önceden camiymiş. Sonra minaresi dayanamamış, yıkılmış. Minaresi yıkıldıktan sonra da kiliseye çevirmişler. Adı neydi hatırlamıyorum. Bir tane minaresi yıkılmayan cami kalmış. O da Yakovalı Hasan Paşa Camisi. O duruyor hala. Bu buranın Christmas ağacı işte. Şu da önündeki de bu her Christmas pazarında ve çoğu kilisenin önünde var. İsa'nın doğumunu simgeliyor. Buradakini çok güzel yapmışlar. Bu İsa'nın doğumunu simgeliyor arkadaşlar. Şurada açık kafeler var herhalde. Bir gideyim. Buranın Christmas pazarı da böyle. Şehrin göbeği burası. Ayrıca burada kuşlar uçmuyor bakın.
Merhabalar.
Dibine kadar giriyorum, uçmuyor. Yürüyor. Gayet slay.
<laughs> Uçsaydı zor olurdum. <laughs> Ama uçmadı. <laughs> Bakın hediye paketi yapıyorlar. <laughs> Neyse burası şehrin göbeği. Bir de her Christmas pazarında şöyle bir sahne var. Orada müzik falan söylüyorlar, eğleniyorlar. Şöyle bir heykel var. Neyse yeterli. İşte burası Pécs. Aha şu Best Food Grill yazıyor ya. Geçen gün orada yemek yedim. Türklerde Ordulu arkadaşlar sahibi. Gelirseniz uğrayabilirsiniz. <laughs> İşte burası Pécs. Arkadaşlar şu anda Király Utca'dayım. Király Utca Pécs'in en ünlü sokağı. Yani istasyon caddesi gibi. <laughs> İstasyon caddesi gibi düşünebilirsiniz. Burada yine açık birkaç yer var ya. Çok da kötü durumda değil burası. Yine açık bir yer olsaydı kendime el kremi falan alacaktım. Ellerim çok üşüdü ve çok kurudu. Suratım da kurudu. Makyaj suratımı çok kurutuyor. İşte öyle şu anda Király sokağındayım ve yürüyorum. Görüyorsunuz. Ben de ama nasıl video çekiyorum. Herkes de bana bakıyor. Böyle bir garipsiyorlar. Of ya Christmas havası çok güzel ya. Bakın. Çok tatlı. Ha şurada bir tane kilise vardı. Doğru hatırlıyorsam durun gidiyoruz. Bu arada bakın. Ay ne tatlısınız siz. Bu arada DM Avrupa'nın herhalde. Yani buranın şeyiymiş de. Şurası açık. Dönerken gideyim gezeyim. DM buranın gratisiymiş arkadaşlar. Öyle dedilerdi. Ha Magyar Nemzeti Színház. Ha burası Nemzeti galiba belediye binası. Burası Macar Nemzeti. Sanki çok biliyorum gibi düşünüyorum. Ulan acaba burası tiyatro mu? Sinema mı? Ay bilmiyorum ya. Ama çok güzel bir bina. Tiyatro binası ise eğer çok iyi. Çok güzel yapmışlar. Aferin. Muhtemelen tiyatro. Nemzeti ne bilmiyorum ki ya. Pécs Nemzeti Színház. Aha burası evet ya, burası tiyatro binası. Eminim artık. Bakın çünkü tiyatro şeyi var. Aha buranın en ünlü sokağı da bu. Ay hiç kimse yok. Evet hiç kimse yok arkadaşlar. <laughs> Çok sessiz, hiç kimse yok Christmas tatili. Abi bizde tatil olsa millet çıkar, gezer, eder. Burada öyle bir şey yok. Biz bayramda tatile gidelim edelim. Burada hiç öyle bir şey. Millet evine kapanıyor, alışverişini yapıyor, evine kapanıyor, eğleniyor. Bizde öyle mi? İlla bir yerlere gideceğiz. Tatilde sokaklar bu kadar <laughs> boş olacak. Yani imkansız. Teyze bana garip garip baktı orada. Mal gibi hissettim. Herkes bana bakıyor.
<laughs> Herkes gerçekten bana bakıyor. Gözümün içine falan bakıyorlar. Çok garip hissettiriyor. Burası çok soğuk ya. Tabii ki de çantamda beremi ve atkımı <laughs> getirmiştim. Hemen onları taktım. Herkes köpeğini getirmiş Christmas pazarına ve köpekler çok güzeller. Şu adamın ineğe benzeyen köpeği çok güzel. Ne bunların cinsi hiçbir fikrim yok. Bu ne? Şu an bunun amacının ne olduğunu da anlamadım. Bana doğru geliyor. <laughs> Ben kaçıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Ben galiba şu an gidiyorum buradan. Her yer kapalı. Çok sıkıldım. Yapacak hiçbir şey yok. Bir kahve içecektim. O da nerede içeceğime <laughs> karar veremediğim için içmedim, geri gidiyorum. Belki gittiğim yerde içerim. Şimdi ben tekrar tren istasyonuna gideceğim. Trenden bineceğim. Oradan geri evime gideceğim. Kanalıma abone olmayı, <laughs> beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu arada şurası gazino. Kasino yani. Orası kumar salonu ama devasa bir kumar salonu. Yani bakın. O binanın hepsi kumarhane. Neyse. Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşıp haha kanki kız ne kadar komik izlesene sen de demeyi unutmayın. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Storylerim genellikle daha komik oluyor.
Arkadaşlar selamlar. Doğa videoyu bitirmeyi unuttuğu için bu videonun bitirişini ben yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.